Şimdi meyvelerle ilgili oluşturduğumuz broşürün e, kapağını da gerekli düzeltmeleri yaptıktan sonra hmm, hazırlamış, bitirmiş olduk. Şimdi bu broşürümüzün kapağının baskıya nasıl hazırlanacağı ile ilgili birkaç e, küçük detayı gözden geçirdikten sonra bunu P D F formatında e, gönderebiliriz. Bunu istersek e, birkaç değişik formatta da kaydedebiliriz. Şimdi onlara geçmeden önce küçük bir iki ayrıntıdan bahsetmek istiyorum. Görüldüğü üzere resimler çalışma alanının tam kenarlarına oturmakta. Ama biz dolayısıyla matbaada bunun e, kesileceğini düşünürsek bıçak payı bırakmamız gerekir. Dolayısıyla dokümanımız, dokümanımız açık bile olsa yeniden buraya bıçak payı eklememiz mümkün. O yüzden File'dan Document Setup'a gidip şurası kapalı da olabilir. Eğer kapalıysa More Options'dan açabiliriz. Bleed kısmına örneğin sıfır nokta iki santim yazıp zincire bastığımız zaman ve kapattığımız zaman sıfır nokta iki etrafında bir bleed vermesi gerekir. Hemen OK diyerek bleed'imizi görelim. Şimdi yapmamız gereken tek şey üzümü açtıktan sonra köşelerinden sadece üzümü içinde tutan çerçeveyi büyütüyoruz. Yani üzümün kendisine hiç dokunmuyoruz. Payı zaten olduğu için herhangi bir problem yaşamıyoruz. Ee, unutulmaması gereken sadece e, kutuyu, yani dışarıdaki mavi çerçeveyi büyütmek. İçine hiçbir şekilde dokunmamak. Kirazı da yapalım. Bunu da sağdan çekelim. Şu anda aslında bizim çalışma, daha doğrusu baskıda çıkacak alan pembeyle işaretlenmiş alan. Zaten preview moduna geçtiğimiz zaman sadece oranın görüneceğini e, göreceğiz. Şimdi öncelikle bunu P D F'e export etmeden önce başka ne tür formatlarda kaydedebileceğimize bir göz atalım. O yüzden File menüsünden e, dokümanın export e, menüsüne, daha doğrusu seçeneğine bastığımız zaman örneğin masa üstünde broşür kapağı şu anda e, biz baskıya göndereceğimiz için Adobe P D F, E P S, JPEG gibi birçok farklı e, şekilde export edebiliriz. Buradan çıkarak e, başka bir özellikten bahsetmek istiyorum. Özellikle Adobe InDesign masaüstü yayıncılık programı olduğu için ve hemen hemen yapılan her iş matbaada son bulduğu için ya da baskı atölyesinde son bulduğu için ve P D F son yıllarda çok tercih edilen bir e, format. Dolayısıyla Adobe InDesign'ın sadece Adobe için oluşturduğu bazı presetler, önceden belirlenmiş bazı e, setler burada verilmiş. Görüldüğü gibi en üstte High Quality Print, yani yüksek kaliteli e, print, örneğin lazer printerlarda kullanabileceğimiz. Bir de P D F X bir, P D F X üç, P D F X dört ve Press Quality, yani Press Quality matbaa kalitesinde dönüşüm ya da çıktı veren. Smallest File Size dediğimizde sadece bu P D F'i ekran ortamında, örneğin e-mail ettiğimiz zaman ya da sadece baskı amacıyla değil de ekran üzerinde görmek amacıyla kullandığımız bir format.
Tabii çalışmanızı baskı yerine, yani matbaaya göndermeden önce onların sizden istediği bazı özel e, istekler olabilir. Onları tabii burada e, kendiniz define deyip yeniden oluşturabilirsiniz. Veya herhangi birisini seçip onun üzerine değişiklik yapabilirsiniz. Ama ben şu anda P D F X dört iki bin sekizi e, seçerek onun üzerinde export işlemi yapmak istiyorum. Çalışmam broşür kapak P D F olarak kaydedebilirim ve masa üstüne kaydediyorum ve kaydet diyorum. Kaydet der demez bana zaten P D F X dört otomatik olarak hemen hemen e, buradaki birçok opsiyon, özellikle compression, sıkıştırma, görüldüğü gibi bunların hepsi otomatik olarak verilmiştir resimler ve fontlar için. E, output için gerekli renklerle ilgili e, bütün her şey burada önceden hazırlandığı için hata payı bize bırakmamaktadır. Tek yapılması gereken burada e, Marks and Bleeds kısmında özellikle matbaacının keserken e, dikkat etmesi gereken bazı işaretleri koymamız gerekir. Bunlardan biraz bahsetmek gerekirse, eğer all, all printer marks dersek hemen hemen matbaacının ihtiyacı olacağı hemen hemen her türlü e, buradaki opsiyonlar otomatik girecektir. E, bunu hepsini seçili olarak bunun hepsini bir e, bakalım ve P D F'e çevirelim ve üzerinde konuşalım. Şimdi şurada dikkat edilmesi gereken bir şey var. E, dışarıda crop marks, yani bıçağın keseceği e, nokta bizim için e, önemli ve registration mark e, matbaacıların e, bunları basarken ayar yapması için gerekli ve biz hepsini burada uygulayalım ve şurada dikkat etmesi gereken bir şey, e, kesilme çizgilerinin offset, yani çalışmaya ne kadar uzak olması gerektiği ile ilgili burada küçük bir opsiyon var. E, dikkat e, hatırlarsak biz sıfır nokta iki dışına pay bıraktığımız için bunu sıfır nokta iki olarak tutabiliriz. Yani e, kenarda olacak çizgiler sıfır nokta ikide, yani tam kesim payının ucuna gelecektir. O kenara gelecek çizgilerin de e, kalınlığı sıfır nokta yirmi beş puntodur. Bu uygun e, bir kalınlık olduğu için buna dokunmuyorum. Ve en önemli kısımsa altta biraz önce bıçak payı bırakmıştık çalışmada iki milim. Bunu da burada e, aksettirmemiz gerekir. Aksi takdirde çalışma P D F'e dönüşürken bu payı vermediğimiz takdirde burayı görmeyecektir. Orayı görmesini sağlamak için de buraya yine sıfır nokta iki santim yazarsak bu otomatik olarak e, sıfır nokta iki santim dışarıdan bu printer markları koyacaktır. E, markların dışında da gerekli boşluğu P D F otomatik olarak verecektir. Şimdi buna export diyerek çalışmamızın dönüşünü e, Bitiriyoruz. Penceremizi alta aldıktan sonra masa üstünde broşür kapak diye çalışmamızın oluştuğunu görebiliriz. Pardon. Ee, en alttan şunun üstüne çift klikleyerek P D F dosyamızı açalım. Ve görüldüğü gibi e, yakın planda bütün her türlü işaretin e, yerleştiğini görüyoruz. P D F'imizi şuradaki işaretle tam ortaya getirebiliriz. Dikkat edildiği gibi şu anda matbaaya hazır bir şekilde hazırlanmış bir tane P D F çalışması var. Ee, öncelikle biraz çalışmayı büyüttükten sonra burada artı tuşuna basarak tek tek ne olduğuna isterseniz bir göz atalım. Şu yukarıdaki küçük kutucuklar color bar olarak biraz önce koyduğumuz marklardır. Sadece bunlar matbaadaki e, kişinin renkleri karşılaştırılması amacıyla konulmuş kutulardır. Ortadaki registration mark'tır. E, bu basılırken e, dört, en az dört tabaka film halinde fotoğraf olduğu için basılacağı için bu tabakaların üst üste net bir şekilde oturmasını saydam film üzerinde matbaacının görmesini sağlar. İçindeki çizgiler e, çalışmamızın asıl e, kesileceği şu crop marks göstermektedir. Dışarıdaki de e, bleed ile birlikteki tam ölçüsünün olduğu markı göstermekte, işareti göstermekte. Yani aslında bizim çalışmamız şu içerideki çizgilerden kesilecektir. Aşağı giderek en alt kısma da bakıyorum. Göründüğü gibi registration marklar e, çalışmanın ortasında dört tarafında da bulunmakta. Yani kaymayı engellemek için. Görüldüğü gibi en altta da var. Solda da açıklama, informasyon kısmında, bilgi kısmında da broşürün ismini ve hangi programda yapıldığını, sayı, sayısını, tarihini ve saatini görmekteyiz. Kısacası şu şekliyle bu ister e, matbaada veya ister herhangi bir printer'da e, rahatlıkla basılabilecek hale gelmiş durumda. Ve herhangi e, P D F gönderirken herhangi bir şekilde yanında ekstra font veya e, resim eklemek zorunda değiliz. Çünkü bütün çalışmalar tek bir parça halinde P D F dokümanın içinde bir araya gelmiş oldu.